Evet, rüzgara mı asıldın? Ne oldu? Durakladı orada bir. Arkadaşlar şu anda Komatsu'nun As 900. 950 değilmiş. 950 diyecektim. As 900'e hafriyat yüklemesini izliyoruz birlikte. Gördüğünüz gibi orada devasa bir çukurumuz var. Operatör arkadaşımızın keyfi yerinde vallahi. Kısa kolluğu giymiş, üşümüyor herhalde. Wow, wow. Derin bir çukur arkadaşlar. Beni de doldurma. Ön kameraya da geçebiliyorum sanırım, evet. Evet, geçtik. Doldu. Hemencecik doldu. Komatsu PC 300. Komatsu PC 300 olarak mı okunuyor? Nedir işte ondan. Eskavatörün As 900'ü toprakla, çamurla doldurma videosunu izledik arkadaşlar az önce. Zemin sanırım çamur ve kaygan. Makine biraz sanki şilepte kayacak gibi duruyor. Aşağı mı ineceksin, ne yapacaksın? İnersen izleriz. Wow. Nereye gidiyorsun? Çukura mı ineceksin kardeş? Vay. Yavaş lan, kayarsın lan. Aşağısı yumuşak. Yol mu yapıyor? Yol hazırlığı yapıyor sanırım kendine.
Ne yapıyor bu deli olan ya? Ha. Oraya kendine yaklaşmak için yer bekeştiriyor. Hazırlık yapıyor. Zemin beton mu? Taş mı? Ha, anladım. Aşağıdaki fazla pislikleri almak için az önce kendini... Wow, yakından yakından. Süper. Ben de deli gibi kendi kendime konuşuyorum ha. <laughs> Biraz da çalışma alanını daralttım ustanın. Şimdi burası iyi. Burası iyi değil mi? Burası iyi. Orası seni daraltıyor. Pat diye indirirsin beni vallahi. <laughs> Sen de kendine dikkat et. Altın kayabilir, dikkatli ol. Evet sevgili arkadaşlar, tam bir büyük devasa bir çukurun hemen kenarında çalışan bir arkadaşımız. Aşağı zeminden beton parçaları var sanki ya. Şaşkınlık. Toprağın kaç metre altı. Bakın görüyor musunuz zemini, fark ediyor musunuz? Kepçenin bastığı yerlerdeki izleri. Wow, 5 dakika. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın.